Şimdi ben sizlere meclis üyesi adaylarımızı tanıtacağım. Birinci sıradan başlayarak kontenjanımız, birinci sıramız 10. sıraya kadar. Şimdi Çal'da güçlü bir kadro. Hepsi bu işin uzmanı. Hepsi yönetime hazır. Tüm kadrolarımızla yönetime hazırız. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Çal Belediye Başkanı adayı Sayın Ahmet Hakan. Belediye Meclis Üyesi birinci sıra Erhan Uğur Kuzu. Belediye Meclis Üyesi ikinci sıra Hasan Hüseyin Aşık. Kadınlara önem veren, kadınların yönetimde olmasını sağlayan bizler bugün bir kadın temsilcinin belediyede olması kadınların orada söz hakkının olduğunu göstermesidir. Bakın diğer siyasi partilere bir tane kadın yok. Bir tane kadın yöneticileri yok. Bunu iyi bilin. Üçüncü sıra Fatma Adalı. Çiftçi, üreten hepsi bizde. Dördüncü sıra Bayram Öztürk. Şehir planı, imar bir belediyenin olmazsa olmazı. Kendisi yönetimleri genç yaşta aldı. Denizler muhtarımız Sayın Burak Öz. Yine bir kadın. Kadınların söz hakkı olsun yönetimlerde diyoruz. Altıncı sıra Sevgi Karaçay. Tarım bizim olmazsa olmazımız. Yedinci sıra Rahim Öztürk. Hayvancı, köylü, çiftçi, esnaf, nakliyeci, tüm çallılar, tüm emektarlar, tüm sanatkarlar bugün fedakarlığı gösterdiler. O görüntüyü verdiler. Biz dediler Ahmet Hakan'ın yanındayız dediler. 8. sıra Mustafa Özsemerci.
Bu işler gönül işidir dediler. Bugün Aşağı Seyit'te, Apolyon'da, Bahadınlar'da, Sakızçılar'da güzelliklerimiz var. Onların temsil eden, onları fotoğraflayan, sanata döken birisi. 9. sıra Süleyman Yayan. Baklan Ovası bizim en fazla ürünümüzü kaldırdığımız yerlerden birisi. 681 bin dekar alan. Bir ucu Çivril, bir ucu Çal. Bir ucu Baklan, bir ucu Bekilli. Bu ova çok önemli. 10. sıra Mustafa Durmaz. Şimdi kontenjan adayımız. Bu bölgede emekleri bol olan, gerek sivil toplum kuruluşlarında görev almış, hala da alan, bu bölgede tanınan, iş görülen her şeyiyle kontenjan adayımız Ömer Canan. Şimdi biz dedik ki yedek yönetimler her zaman geri plana düşer. Bizde o yok. Bizde tüm görev alanlar ön plana çıkacak. Herkes bir ipin ucundan tutacak, ağırlık hafifleyecek, o yük daha güzel kalkacak dedik. Şimdi yedek meclis üyelerimizi size tatmin edeceğim. Süller. Süller, bazı siyasi partiler diyorlar Süller. Biz diyoruz ki biz 34 bir mahalleyle bir bütünüz. Birinci sıra meclis üyesi adayımız İshak Keskin. Biliyorsunuz bölgemiz üzüm üretiminin bol olduğu bir yer. Bunun değerlendirilmesi konusunda bir sürü işe ihtiyacımız var. Akla, fikre, bilime, ilime ihtiyacımız var. Gıda mühendisi Rıdvan Taşçı. Hak, hukuk, adalet dediğimiz, kanuna yön verdiğimiz, kanunu dinlediğimiz, avukatların bize elçilik ettiği avukat Raşit Yıldırım. Biliyorsunuz bilişim çok önemli bir şey. Bugün bir tıkla dünyanın öbür ucuna ulaşabiliyoruz. Muhammed Erik. Yine söylüyorum. İmar bizim çok üzerinde durduğumuz bir husus. Bunun için inşaat mühendislerine, mimarlara çok ihtiyacımız var. Mustafa Oğuz.
Diyoruz bizde ilim, bilim çok önemli. Ziraat daha da önemli. Ziraat Yüksek Mühendisi Aydın Şahin Aslan. Yine benim de memleketim sayılan Bayıralan Zekai Çetinkaya. Oluşumlar içerisinde tarım çok önemli dedik. Çünkü bugün çiftçinin ürettiği en ufak lokma, yukarıdaki yiyenin en ufak lokması çiftçinin elinden geçiyor. Osman Ay. Gençler dedik. Gençler çok önemli. Geleceğimiz olan gençler çok önemli. Çünkü bayrak teslimini biz gençlere bakacağız. Bizler burada kalıcı değiliz. Bir sonraki yönetimlerde daha bizden gençlere bunu devreceğiz. Yasin Şapçı. Yine esnafımız bizim için çok önemli. Çal'da katma değer katan esnafımız olmalı dedik. Mehmet Deda. Biz bu kadar değiliz. Arkamızda siz de varsınız. Sizin adınızı da saydım. Bizler sadece temsilciyiz. Sizleri temsil ediyoruz. Bizler bu göreve talibiz. Burada sizin vereceğiniz destek çok önemli. Biz Çal'ı bir adım öne çıkaracağız. Bir adım öne çıkaracağız. Bir adım öne çıkaracağız. Başaracağız. Ve ben şunu söyleyeyim. Ben bunu hep söylüyorum. Andolsun Çal'a çok çalışacağız. Andolsun Çal'a birlikte başaracağız. Andolsun Çal'a, Çallı'ya biz kazandıracağız diyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkürler. Şimdi buyurun. İttifakı. Bu ittifakta bize destek sağlayan değerli İYİ Partili arkadaşlarımıza, MHP'li arkadaşlarımıza, Adalet Kalkınma Partili arkadaşlarımıza, herkese desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Bugün bu işi hiçbir siyasi parti gütmeden bizler başaracağız. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, biz bu halkı bu ekiple bir selamlamak istiyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle önünüzde eğiliyoruz arkadaşlar. Sizler var olduğunuz sürece bu ekip var olacak. Sizler var olursanız bu ekip başaracak. Bu ekipten seçimden sonra kazanır da inşallah o mührü alırsak herhangi birinizin şikayeti olduğunda direkt belediyeye gideceksiniz. Bu ekibi görüyorsunuz mu? Yolda gördüğünüzde tutacaksınız. Arkadaş bana söz verdirdin. Niye yapmıyorsun diyeceksin. Halkın içinde kim var demeyeceksin. Yüzüne yüzüne, yüzüne yüzüne. Bunun için geliyoruz. Halk için geliyoruz. Emek için geliyoruz. Hesap soracaksınız. Teşekkürler. Teşekkürler.